Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aydın Umurlu Mahallesi'nde üç dönüm arsa içerisinde üç artı bir ve bir artı bir dairelerinin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Şu an sitemizin ön taraftaki bahçe alanını görmektesiniz. Şöyle kısaca etrafı göstereyim. Evet, kameraları görmektesiniz. Evet, içeri dairelerimize bakalım. Evet, üç artı bir dairemize giriş yapmaktayız. Oldukça geniş koridorumuz var. Hemen sol tarafımızda birinci yatak odamıza giriş yapalım. Yerler laminat parke. Dairemiz ön cephe köşe başı dairedir. Evet, daire birinci odamız, yatak odamız. Evet, geniş ikinci yatak odamız. Oldukça geniş arkadaşlar. Ferah. Karşımızda banyo, tuvalet, duşakabin yeri görmekteyiz. Hemen yanında sadece tuvaletimiz var. Evet, üçüncü yatak odamız. Arkadaşlar burası Aydın merkeze beş dakika araç mesafesinde. Kuşadası'na altmış beş kilometre, yaklaşık kırk beş dakikalık bir mesafe. Evet, salonumuza girmekteyiz. Salondan genişçe bir balkonu.
Evet arkadaşlar, güvenlik kamerası görmektesiniz. Evet, son olarak mutfağımıza giriyoruz. Oldukça geniş ve kullanışlı arkadaşlar. Evet değerli takipçilerimiz, üç artı bir ayrı mutfak dairemizi tanıtmaya çalıştık. Fiyatımız beş yüz yirmi beş bin liradan pazarlıklı. Pazarlığımız mevcut. Abone olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.